Herkese merhaba, ben Seray. Daha önce size silikon tabancasıyla yapılan bir telefon kılıfını göstermiştim. Onu bayağı sevdiniz. Ben de bir tane daha telefon kılıfı yapımı anlatayım dedim size. Aslında bu benim için birazcık da geri dönüşüm projesi. Çünkü kullanmadığım eski telefon kılıfımı yeniledim birazcık da. Birazcık böyle sararmıştı falan. O şekilde kullanmak istemiyordum. Bunu nasıl yenilerim diye düşünürken bu şekilde yenilemek aklıma geldi. Pomponlu bir telefon kılıfı yapacağız bugün. Bu aralar böyle pomponlu kılıfları çok görüyorum zaten. Evinizdeki artık iplerle kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve en güzel tarafı da arkası böyle çok pofidik olduğu için telefon düştüğünde falan gerçekten <laughs> telefona zarar gelmez diye düşünüyorum. Hadi bakalım pomponlu telefon kılıfını nasıl yapıyormuşuz. Ben elimdeki eski bir kabı kullanacağım. Gördüğünüz gibi böyle sararmış, kararmış falan. Bunu yenilemeyi tercih ettim. Elimde de böyle farklı ipler var artık. Şimdi buna tabii ki bir sürü ponpon yapmamız lazım. Ponpon yapmak için üç parmağıma ipi böyle bolca doluyorum. Daha sonra ortasından böyle ufak bir iple bağlıyorum ve tepe kısımlarını kesiyorum. Kenarlarını böyle biraz daha düzeltmek için ve pomponun daha tok, daha güzel durması için makasla bol bol tıraşlıyorum. Ne kadar düzgün tıraşlarsanız o kadar güzel bir pompon elde edersiniz. Şimdi kılıfımın birazcık daha böyle girintili çıkıntılı olması için, biraz daha ince yerlerinde kullanmak için bu sefer küçük bir pompon yapacağım. Bunu da ipi iki parmağıma sararak yapıyorum. Diğerini üç parmağıma sarmıştım. Yine aynı şekilde pomponumu elde ediyorum. Bu daha küçük bir pompon oluyor. Bunu da yine kenarlarından tıraşlıyorum. Pompon yaparken pomponun yoğunluğunu parmağınıza ne kadar çok ip sardığınızla belirleyebilirsiniz. Ben birazcık daha kalın pomponlar yaptım. Çok ip sardım. Siz bu kadar kalın bir kap ve kalın pomponları istemiyorsanız ipi birazcık daha az sararak birazcık daha hacimsiz bir pompon elde edebilirsiniz. Deli rüzgarlar, yine yalnızlar biz gibi. Ne senle ne sensiz, ne benle ne bensiz. Bu arada bu şarkıyı sınıf arkadaşım Yusuf yaptı. Bence gerçekten çok güzel bir şarkı. Böyle benden ufak bir şarkı tavsiyesi istiyorsanız şuradan gidip dinleyebilirsiniz. Seveceğinizi düşünüyorum. Eğer giderseniz yorumlara mutlaka bir minik devden geldik yazın. Görmek istiyorum o yorumları.
Aslında kabımın büyük bir çoğunluğu bitti. Pomponlarımı elde ettim. Bunları silikon tabancam yardımıyla tek tek kılıfıma yapıştırıyorum. Küçük olanları birazcık daha tepedeki ince yerlere yapıştırıyorum. Burada ben silikon tabancası kullandım ama siz farklı yapıştırıcılarla da deneyebilirsiniz. Bana hep silikon tabancası kullanıyorsun, bizde yok yapamıyoruz diyorsunuz. Burada size ufak da bir ipucu vermek istiyorum. Eğer silikon tabancanız yoksa ve böyle küçük bir şeyler yapıştıracaksanız kırtasiyeden silikonu çubuk olarak alın ve çakmakla yakarak silikonu kullanın. Çakmakla yakın ve yapıştırmak istediğiniz yere silikonu sürün. Son olarak kılıfımın kenarlarında böyle çok çıkıntılı ipler varsa onları da tıraşlıyorum. Ve işte bu kadar kolay bir yöntemle pufidik, çok tatlı bir telefon kılıfı elde etmiş oldum. Bence çok sevimli, yumuş yumuş, pofidik oldu böyle. Umarım siz de sevmişsinizdir. Dediğim gibi evde kalmış eski iplerinizi falan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben zaten böyle pomponlu yumuş yumuş şeyleri falan çok seviyorum. Eğer farklı telefon kılıfı modelleri falan yapmamı da isterseniz mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize cici bakın.